Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler diliyorum. Şimdi ben sizlere önceki videoda söylemiştim işte tam zamlı Şubat, Şubat maaşını anlatacağım diye. Önceki video dediğim izlemeyen arkadaşlar için bir açıklık getireyim. Ocak maaşını anlattım. Önceki videolardan bakabilirsiniz. O maaşta arkadaşlar neden yükselmesini ve ne kadar olacak işte detaylı bir şekilde, kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ne kadar miktarlarını da söyledim. Şimdi Şubat maaşı. Şubat maaşı da tam zamlı olacağı için şimdi anlatıyorum size. Yoksa yani bir büyük bir değişiklik yok aslında. Tam zamlı yani üç altı bin arası bir fark var ortada. Öyle söyleyeyim. Bir e, asgari ücret yükseliyor. Çok az yükseliyor bana göre yani yirmi yedi bin, yani misal ortalama söylüyorum yani yükselme ihtimali arkadaşlar. Çünkü e, öyle be- bekliyoruz yani bir anda otuz bine e, çıkaracaklarını düşünmüyorum ama keşke çıkarsalar. Asgari ücret yani otuz binle geçinmek bile zor. Ama insanlar yirmi iki binle geçiniyor. Şimdi e, yirmi yedi bin olması ihtimalinde ve yüzde on beş vergi diliminde bizim de ortalama zamla birlikte ne kadar oluyor buna mı anlatıyorum. yüzde on beş vergi diliminde öncelikle yirmi iki gün çalışan büyükşehir kat personeli yetmiş iki bin üç yüz yetmiş beş T L, küçük şehirde ise eğer ki yetmiş bin sekiz yüz altmış yedi T L alacaktır. Bakın yirmi iki gün büyük şehirde çalışan kat personeli yani, e, temizlik görevlisi. Ayda on beş gün çalışan büyükşehir iklimlendirme personeli ise yetmiş beş bin sıfır beş, elli beş T L alacaktır. Küçük şehirde ise eğer arkadaşlar yetmiş üç bin beş yüz kırk yedi T L alacaktır. Bakın, e, şimdi bana geçen videoya yazan arkadaşlar vardı. Ben zaten şu an altmış bin alıyorum diye. Şimdi senin arkadaşım günlük yemeğin birazcık, e, yüksek olabilir ve yüzde yirmi yedi vergi diliminde bunu alıyorsan yani yüzde on beşe çıktığın zaman bunu söylediğim rakamlardan tabii ki de yüksek alacaksın. Bu, e, ortalama şu an günlük yemeğimize göre en düşük günlük yemeği ve, e, normal çalışan, mesaisiz yani normal, e, hiç izin almamış, e, resmi tatilde çalışmamış, işte beş kesintisi olmayan, normal sendika aidatı kesilen işçiler için hesaplanan hesaplamalardır bunlar. Şimdi ayda yirmi beş gün çalışan büyükşehir iklimlendirme personeli yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş üç T L alacaktır. Küçük şehir ise yetmiş üç bin dört yüz altmış beş T L alacaktır. Bakın iklimlendirme personeli söyledim. Şimdi geçelim güvenlik. Ayda on beş gün çalışan büyükşehir güvenlik personeli yetmiş dört bin altı yüz T L, küçük şehir ise yetmiş üç bin sıfır doksan iki T L. Bakın bunun artma sebebini söyledim. Asgari ücret ortalama yani bu, e, ihtimal yani düşündüğümüz bir ihtimal. yirmi yedi bin olursa bundan ilave yüzde on beş vergi dilimindeyiz ve T İ S'te yazan zam eklendiği zaman zam da diyemiyoruz aslında ona da zam değil çünkü o kadar yani.
Şimdi güvenlik görevlisi ayda yirmi beş gün çalışan büyük şehirde ise eğer ki yetmiş dört bin iki yüz on dört, küçük şehirde ise yetmiş iki bin yedi yüz altı T L olacaktır. Şimdi teknik bakım onarım personeli arkadaşlar. Büyük şehirdeyseniz yirmi iki gün çalışmaya göre yetmiş iki bin yedi yüz kırk iki, küçük şehirdeyseniz yetmiş bir bin iki yüz otuz dört T L alacaksınız. Bakın hesaplamamız bu şekildedir. Önceden, yani videonun başında söylediğim gibi bu ortalama. Ortalama neden dolayı? Asgari ücretin yükselmesinden dolayı. Şu an bilinmiyor ve Aralık'ta bilinecek bu durum. Şimdi benden çok istediğiniz için bunu paylaştım sizlere. Ama arkadaşlar tam da bu ücret olacak diye bir şey yok. yirmi yedi bin olursa olur. Ama, e, işte yirmi beş olur, yirmi sekiz olur asgari ücret diyelim. O zaman tabii ki de onda düzenleme, video düzenleme yapacağız, paylaşacağız tekrardan. Bu şekilde arkadaşlar, farklı sorularınız varsa da yorum yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Ee, görmediklerim olacaktır tabii ki de. Bana mailden ulaşırsanız hepsine cevap veririm. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.